Merhaba Zeynep. Nasılsın? Gülümsemeyi fark ettiniz mi? Fark ettiniz mi, fark etmediniz mi? Bana onu söyleyin.
Ulan gülümseme sevgili olmaya yeteydi Mona Lisa tarihin en büyük kaşarı olurdu Sadi.
Gülümseme dedi ya la. Bana su verdi. Bana su verdi. Bana su verdi. Quasimodo Sadi. <laughs> Şu kıyafetleri kes ya.
Adamın karizma anlayışı Matrix'te kalmış. Hiç değilse onu öğrendik.
Kesme kes. Kes kes. Burayı baştan alıyorum. Zeynep, senin kulağında bir şey mi var? Gel bakayım. Orijinal.
Bu ne lan?
Ya kalk gidelim ya. Gözümüzün içine baka baka bizi yiyor bu lan.
Tamam, tamam, tamam. Bu kısmı biraz abartılmış olabilir. Burası kayıtlardan çıksın lütfen. Ama gülümseme gerçekti bak. O zaman bu kısmı baştan alıyorum. Ne haber Zeynep, bu ne?
Seni beklerken yaptım, olmuş mu?
Aman tanrım, o da nesi? O da nesi? Yoksa biri beni beklerken küp şekerlerden masaya adımı mı yazmış? Oo. Bu da mı gol değil be abiler? Ha? Bu da mı gol değil be? Evet, tebrikleri alayım.
Tebrikler.
Teşekkür ederim canım.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Tebrikler, büyüksün abi.
Sağ ol ciğerim, berhudar ol.
Lan bir cıvıma. Hayır arkadaş, bu canlandırmayı niye bu adam yönlendiriyor ya?
Bir dakika, bir dakika. Bu işte bir terslik var. Ben kendimi şu an organize ekipten şube amirliğinde gibi hissettim kardeşim. Yanlış anlaşılma olmasın, Uğur Dündar'dan gördüm. Hani böyle polis gizli bir örgüt yakalar da bulduklarını masaya dizdirerek yaz yazdırır ya. Onun aynısı olmuş oğlum bu. Aha.
Oo, anlaşıldı. Kız Sadi'den korkuyor. Etrafından da bu yolla yardım istiyor. Sen kızı tehdit mi ediyorsun lan?
Ne alakası var be?
Sadi C C. Hem de iki C'li. Terör örgütü ismi gibi. Resmen bir imdat talebi bu tango.
Anlaşıldı keş. Sadun kızı korkutmuş. Tepkilerini yanlış anlıyor. Olay çözüldü. Biz kaçar.
Otur şimdi, otur otur. Sonuna kadar izle canlandırmayı. Ne haber Zeynep?
İyiyim, koşturuyorum.
Elini versene.
İtiraz ediyorum, itiraz ediyorum. Yönlendirme var.
Kabul edildi. Sadicim elini şekerden çek lütfen.
Tamam ya, tamam.
Ben seni çok özledim.
Bugün hava ne kadar soğuktu öyle ya.
Hakikaten ha, çok soğuk. Ama seni görünce ısınırım ki ben.
Acıktın mı sen?
Acıktım. Peki sen beni özledin mi?
İtiraz ediyorum, itiraz ediyorum. Manipülasyon var.
Kabul edilmiştir. Sadece pasyon yok lütfen.
İyi vallahi. Kendi kız arkadaşımızla da böyle konuşamayacaksak.
Bak ya hala manipülasyona devam ya. Kalk lan kalk. Ben sade olacağım. Öylece dinleyeceğim. Yönlendirmeyeceğim.
O nasıl olacak ya?
Hala hop tereyağlı ballı ekmek. Evet Zeynep. Seni dinliyoruz. Sen istediğin gibi konuş.
O nasıl bir Sadi taklidi lan?
Ahmet şaklabanlığın lüzumu yok lütfen ya.
Sadece'm daha gerçekçi olsun diye tamamıyla. Evet. Zeynep. Sendeyiz. Şimdi onlar düşünsün.
Ya Sadi, Nazlı aradı da sen gelmeden önce. Akşam moda çekimi varmış. Ben şimdi kalksam bana kızar mısın?
Niye kızayım Zeynep? Anam mıyım babam mıyım ben senin?
Kusura bakmayın, sinirim bozuldu.
Tamam ben kalkayım o zaman. Görüşürüz sonra.
Sen bilirsin.
Bir dakika ya. Niye beni sen canlandırıyorsun da Zeynep'i Zeynep canlandırıyor?
O ne demek lan?
Alo, tereyağlı ballı ekmek. Türkiye güzeli. Devam edin canlandırmaya hadi.
Sadece ben sana başta hiç inanmamıştım ama şimdi biraz inanır gibi oldum. Kostümüm için herkesten özür diliyorum. İvan'ınki biraz sert olduğu için Hakan Akkaya ile takıldık. Yaşasın dünya barışı, dostların kardeşliği. Şu an elimde bir tane sihirli değnek olsaydı ne yapardım? Kırardım. Damacanası ucuzlasın. E bir Türkiye güzeli kolay yetişmiyor. Sulak yerden geliyoruz ki biliyoruz. E, Türkiye'nin başına gelseydin ne yapardım? Her eve sebil.
Oo. Hadi ama ya öyle kuru kuruya olmaz hadi. Devam edin, bu canlandırma sonuna kadar gidecek hadi. Ne oluyor ya? Alt tarafı bir canlandırma Allah Allah. Bana bak. Homofobik misiniz yoksa?
Ne alakası var lan?
E hadi o zaman. Bir dakika bir dakika. Burada homofobi var. Homofobik bunlar! Zilleri çalın! Alarm! Alarm! Homofobi alarmı! Homofobi alarmı! Homofobi alarmı! Alarm! Alarm!
Ben kendimi homofobik dedirtmem kardeşim.
Ben de kendimi homofobik dedirtmem kardeşim.
Ben kendimi homofobik dedirtmem kardeşim.
Ben de kendimi homofobik dedirtmem kardeşim.
Ah! Ah! Ya lan homofobiyim lan ben.
Ben de homofobiyim. <laughs> Ben de homofobiyim.
Allah!
Gelemeyeceksin zannettim.
Her şey vardı ya, trafik vardı, felç olmuş. Baktım ben de olacak gibi değil. Taksiden indim, koştura koştura geldim.
Murat, hayırdır ne yapıyorsun? Sünneti kılmadan mı gideceksin? Erken mi ayrılıyorsun?
Neyi anlamadım.
Muratçım ayakkabılarını giyebilirsin. Biz eve ayakkabıyla giriyoruz.
<laughs> Bakıyorum da bugün bayağı neşelisin aşkın hanım.
Yemek hazır.
Esas. <laughs> Adam poğaçayı kesmişti ya. Sete simit alıp gidiyorduk, hatırlıyor musun? Bildiğin kahvaltı vermiyordu adam ya. Ama işte ne yapacaksın aşkın? Bu sektörde böyle.
Beraber ne çok şey yaşamışız be Murat.
İsteseydin çok daha fazlasını yaşayabilirdik aşkın.
İstemediğimi nereden çıkardın ki?
Sordum ama sevmiyorum dedin ya.
Murat, ben öyle söylemek istemedim. Haksızlık ettim ya sana o kadar. Uzak tutmaya çalıştım seni ama...
Es verme aşkın, duraklama lütfen, çok güzel gidiyordun, devam etsene ama...
Ama düşündüm de bizim tekrar denememiz lazım Murat. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Ben de seni seviyorum. Yani sevmek istiyorum. Hep yanında olmak istiyorum.
Sana bir güvenebilsem aşkın. Bir inanabilsem. Şu söylediklerinde samimi olmanı o kadar çok istiyorum ki. Ama işte bunun da altından ya bir şey çıkarsa?
Bu sefer farklı Murat. Ne yaptıysam yapmam gerektiği içindi. Kendimi ispatlamam lazımdı.
Kime aşkın? Kime?
Kendime Murat, başarmam lazımdı. Mecburdum.
Yani bütün olan bunca şey, Aşkın Özdemir Kast Ajansı, çaldığın çocuklar. Hepsini yapmaya mecburdun yani.
Evet, anlıyorsun değil mi beni? Unutamaz mıyız olan biteni? Gerçekten bu sefer çok başka olacak Murat, söz. Sen de seviyorsun değil mi beni?
Bir dakika, <laughs> bir dakika dur şimdi. Biz tekrar birlikte miyiz yani, öyle mi?
Bence evet, sence?
Bakayım. O zaman aşkım madem tekrar birlikteyiz bazı şeyleri konuşmamız lazım. Tamam.
Konuşalım, konuşalım Murat.
İlişkinin temel esasları bir. İlişkide kendin kadar karşı tarafı da değer vereceksin.
Tabii ki.
İki, gözünü karartıp seveceksin. Hiç kimseye, hiçbir şeye kulak asmayacaksın. Başkalarına kör bakacaksın, sadece onu göreceksin.
Hı hı.
Üç. Diyelim olmadı mesela. Yürümeyebilir yani. Olsun. O zaman da karşı tarafı incitmeden, kırmadan, dökmeden ayrılacaksın. Öyle cep telefonu mesajıyla değil.
Ama Murat o konuda...
Ama hakkını sen kullandın ya bir tanem lütfen ya. Çok güzel. Şu an içimde fırtınalar kopuyor. Vallahi bak dindirecek hava bulmaya çalışıyorum. Ne olursun. Devam edeyim mi?
Devam et, devam et.
Heh, ve final. Ayrılırken kalabalık bir yere gitmeyeceksin. Rencide olmasın diye. Hani ağlar falan için kıyılır. Kendi evinde de ayrılmayacaksın. Niye? Çünkü kalkıp gidemezsin kendi evinden. Mümkünse sevgilinin evinde ayrılacaksın ki böyle ceketini alıp çıkabilesin. Anladın? Kendine iyi bak Aşkın Özdemir. Bizden olmaz be güzelim. Ne oldu? Hah yeşil gözlüm. Aha öyle bakarsın işte. Senin beni cep telefonu mesajıyla terk ettiğin günden beri şu anın hayaliyle yaşıyorum ben ya. Şu an ne kadar rahatladım, ne kadar mutluyum bilemezsin lan. Bir de aşkım bir şey soracağım bak. Teknik olarak biz sevgili olduktan bir buçuk dakika sonra ben sana tekmeyi koydum değil mi? Hı? <laughs> O cevabı bir alayım. Alayım o cevabı. Oh yarabbim çok şükürler olsun sana ya, rüya değilmiş. <laughs> Tipi kız. <laughs> Elmada da dostun var, atıyorsun havanı. Göl başında tarlan var, sürüyorsun sefanı. Yaşlanınca göreceğim yavrum ben seni. Bulabileceğim mi böyle balı reçeli? Kızlar dura dura hiç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kızlar dura dura hiç olur, oğlan dura dura koç olur. Elhamdülillah düsüyle, güzel kızlar sürüsüyle, her gece birisiyle nasip eyle ya Rabbi. Aşkını da gömdük yalan. <laughs>
Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu aklım takıldı. Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu aklım takıldı. Şeytana uydun mu aklım takıldı. Aklım takıldı, fikrim takıldı, yeşil gözlerine Aklım takıldı.
Aşkım. Cep telefonumu alabilir miyim? Unutmuşum da burada. Masanın üzerindeydi.
Hangi masanın?
Ahlak masasının. Aşkın Allah aşkına salonda kaç tane masa var ya? O kadar artistlik yaptım, çektim gittim. Döndüm yine kapını çaldım. Yüzüne bakamıyorum utancımdan. Sen de işte durumu biliyorsun. Azıcık yardımcı ol.
Al.
Sağ ol.
Al şarabını da al. Bak üstüne tıpasını da taktım. Belki lazım olur.
Aşkın ne şarabı ya? Lütfen üzüyorsun beni. Aslında telefon mühim değil de işte numaraların yedeği yok aşkın. Yoksa parasından değil, beni biliyorsun.
Bununla yetinme, geleceğe dönük.
Fıtı fıtı. Fıtı fıtı fıtı.
Selam.
Ha Nigar, geldin mi ya?
Ahmet Kural değil mi?
Hmm.
Murat yok mu?
Nigartan Hanım, hoş geldiniz mekanımıza.
Hoş bulduk canım. Ee, Murat nerede?
Hı? Hı. Ee, buralarda buralarda. Ee, sen otur, gelir birazdan.
Biz tanışıyor muyuz?
Bilmem ki. Ya sonuçta Nigar'cığım ikimiz de kamuya aitiz ya.
Murat bahsetti mi bizden, yani bizim projeden?
Yo. Nigartan bana hastaymış dedi. Ben de gerisini anladım zaten.
Öyle mi dedi?
Öyle dedi. Birazdan kendi gelecek zaten, ona sorarsın.
Hı. Ee, sen de bir hoşmuşsun yani ha? Yani öyle hoş ama işte ayarlandı her şey. Maalesef.
Ney?
Ne ne?
Ya Nigar'cığım ben bugün bir yedim ama.
Dur ne olur lafını unutma, hemen geliyorum. Dur aklıma bir şey geldi.
Aman abi, uzatmalı bir belalısı var bak bunun. Sakın bulaşma ha.
Bulaşmıyoruz oğlum, dertleşiyoruz.
Ahmet, benden söylemesi.
Tamam yürü git.
Ay çok özür dilerim ya. Ay koskoca Nigartan masana gelmiş. E bari bir şey ısmarla yani.
Allah Allah, ısmarlarız ya. Murat gelsin, Murat ısmarlasın. Zaten seninle işi var.
Ay evet vallahi ya. Üf, İşimiz var Murat'la. Ay haberleri çıkmışız, gördüm acaba?
Af buyur.
Çok güldüm ya ama yani sinirden. Ay bir de fotoğrafımızı bulmuşlar. Üf, nereden buldularsa. Bir de sevgiliymişiz güya.
Kim kız onlar?
Ay kim olacak, gazeteciler? Yakıştırdılar galiba bizi.
Televizyonda var mı o?
Yok yok. Televizyonda daha çıkmadı da üf, internette her yerde, Facebook, Twitter her yer yıkılıyor ya. E, görüntü yok demek ki. Görüntü olsa televizyona çıkardı. Ay Murat gelse de bir hemen konuşsak çözsek şu işi ya. Ay Ahmet ya, ay yeni single'ımın klip öncesi olacak şey mi bu ya?
Ya Murat çok kızacak buna ya.
Aa! Lan oğlum müzisyen falan çıkmayacak mı daha ya? Hadi.
Ne haber Nigar, ne yapıyorsun?
Ay hadi hemen hiç beklemeyelim, hemen çıkalım Murat.
Oğlum aşkın işten ayrılmış lan.
Hadi. Sebep?
Söylemedi ki.
Nigar ne haber?
Çengel bulmaca gibi konuştu konuştu gitti.
Aa, ne böyle ne haber Nigar, ne haber Nigar? Sanki ben sizin askerlik arkadaşı. Hadi yürü gidiyoruz. Hadi hadi.
Nigar iki dakika dur ya. Abiler, hale meselesini sürpriz bir şekilde çözdüm. Bundan sonra arkadaş kalacağız. Ama tabii ben bu şekilde sırıtmayayım. Siz dertlisiniz. Dertliyiz yani.
Dertliyiz Sadi. Kader işte kardeşim, içelim.
İçerim anasını satayım.
Ay, ay sıkıldım be. Koskoca Nigartan'ım ben ya. Ay ilgilensenize biraz benimle.
Nigar'cığım ya, edebinle içeceksen içelim. Vallahi bak bu akşam çok dertliyiz. Al. Bak seninle ilgilendik.
Hadi. Hadi. Lan çalgı şengi falan yok mu? Hadi bekliyoruz ya. Nerede kaldı ya?
Bu gece uslu durursan, her dediğimi aynen yaparsan, bir de güzel öper koklarsan, sana söz bu gece hashtagimsin sen. Hashtagimsin sabaha kadar, hashtagimsin kovalar dolusu, hashtagimsin network boyunca, hashtagimsin, hashtagimsin sen. Hashtagimsin sabaha kadar, hashtagimsin kovalar.
Sevgili seyirciler, birazdan ünlü popçu Nigar Tan ve sarışın aktör Murat Cemcir buradan geçerken bizlere yakalanacaklar. Tam bir baskın niteliğinde olan karşılaşmayı Nigar Hanım tabii ki yalanlayacak. Zira geçtiğimiz günlerde ikilinin fotoğrafları basına sızmıştı. Okey. Evet, geç kaldılar.
Gelir gelir. Gelmezse biz çıkarız.
E bandı yetiştireceğim daha. Hadi çıkalım.
Çıkalım o zaman.
Rezalete hazır mısınız sevgili seyirciler? Birazdan kapı açılacak ve bütün bir yaz Nigar Tan'ı konuşmaya devam edeceğiz. Ve içeriden ayak sesleri gelir ve kapı açılır.
Buyur.
Çektiniz mi?
E kimse yok burada.
E hadi olduğu kadar, hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi. Ablacığım yanlış adres ya. Murat Cemcir yer mi bunu ya? Ahmet Kural'a hadi ablası. Hadi ablası. Hadi hadi.
Lan! Ulan Cemcir! Ulan Murat! Sayıyla mı verdiler lan sizi bana? Lan sana bana parayla mı verdiler lan? Parayla mı verdiler? Allah belanı versin. Allah belanı versin Cemcir. Göstereceğim ulan ben size bunu. Göstereceğim ulan.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Bir şey olmadı mı ya? Arkadaş ya. Nigartan. Ha bu benle geldi. Demek ki bir şey olmamış. Niye olmadı lan? Salih abi pıstırmış. Pıst, pıst, pıst. Allah. Sürmüş yalamış, sürmüş yalamış, sürmüş yalamış, sürmüş yalamış. Çikolata, çikolata.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.